Bunlar tecrübeyle, yani siz, biz, hepimiz hatırlasak ya da hatırlamasak, bilsek ya da bilmesek de aslında bugün bütün öğrendiklerimiz ve yaptıklarımızla bütün bir insanlık tarihinin ürünüyüz. Öyle değil mi? Ama bunun hepsini ne yapmıyoruz? Hatırlamıyoruz. Şimdi bu böyle bir şey, tecrübe. Fakat deneyim dediğimiz şey, yani daha doğrusu bu şeyleri tecrübe etmemize gerek yok. Yürümeyi tecrübe etmiyoruz ama biliyoruz, değil mi? Ama deneyim dediğimiz şey, hani adı üstünde deney. Tamamen bizimle ilgili bir şey. Kolektif bir hafıza değil. Yani kolektifliğin getirdiği bir şey değil. Deneyim bireysel bir şey. Ne yapıyorsunuz? Sizin kendinizin bizzat denediği, hatta test ettiği ve size has, sizde oluşmuş ve sizin öğrendiğiniz. Dolayısıyla herkeste farklı olabilen, öyle değil mi? Herkesi farklı kılabilen ama en çok da ayağı burada olan bir şey deneyim. Benim yine eleştirdik ama Orhan Koçak'ın çok önemli bir tespiti vardır Tanpınar hakkında sevdiğim. O der ki Tanpınar'ın huzuruyla aydaki kadın arasındaki fark tecrübeyle deneyim arasındaki farktır der. Bu çok açıklayıcı bir şey. Gerçekten huzuru düşünün. Huzur ve aydaki kadını düşünün. Eğer ikisini de okuduysanız hani biri tecrübedir. Öteki mesela Mümtaz'ı düşünün huzurda. Mümtaz ne yapmak ister? Bir roman yazmak ister. Ama neyin romanını yazmak ister? İlkten başlayarak bugüne kadar gelen bir romanı yazmak ister. Çünkü onun yaratılışla ilgili bir meselesi var. Selim'i düşünün, aydaki kadını. O da bir şey yazmak ister. O neyi yazmak ister? Onun kesin bir zamanı vardır. Direkt nokta atışı yapar. 17. yüzyıl fantazisi yazacağım. Bu çok önemli bir şey. Öyle değil mi? Oraya bir çentik atıyor. Ama ötekisi ne yapmıyor? Çentik atmıyor. Zamanı tamamen bütün olarak düşünüyor. Diğer tarafta çentik attığınızda zaman artık 1, 2, 3 diye saymaya başlamanız gerekiyor. Ve ne yapıyorsunuz? Siz o taksim kabul edilmemiş zamanı ne yapıyorsunuz? Taksim, taksim, taksim bölmeye başlıyorsunuz. O yüzden Tanpınar'ın en önemli meselelerinden birisi de yine bütün kahramanlarının hepsinin yaşayanlardan çok ölülerle meşgul olmasıdır. Hani bütün Tanpınar edebiyatı bir ölüler edebiyatıdır. Yani ölülerle konuşurlar, ölülerin izlerini taşırlar, sürekli unutulmayan ölüler vardır. Onlar böyle hortlak gibi onların yakasına yapışır, bırakmazlar. Hani hayat hep böyle ölümün onları bir şekilde ellerine geçirdiği ve sürekli ölümü hatırlattığı Bir ne diyeyim, yaşam şekline dönüşür. Ya da işte huzurda yine boğaza baktıklarında neyi görürler? Hatırlarsınız Mümtaz ve Nuran bütün bir ölüleri görürler, değil mi? Ne der mesela? Yüz binlerce ruh bir arafta, değil mi? Boğaza baktığında yüz binlerce ruhun bir arafta olduğunu görüyor. Şimdi bu da önemli bir şey. Yine biraz işte ben bu noktada şeyi çok düşünmüştüm. Mihail Bahtin'in karnaval diye bir kavramı var ve karnaval oldukça grotesk bir şey. Yani insanları daha eşitleyen, özellikle bunun romanda ortaya çıktığını, çünkü romanın gerçekten öyledir, roman türü olarak çok farklı olanakları sunan bir anlatıcıya, farklı dilleri, farklı sesleri ve farklı anlatıları bir arada kullanabileceği, bunları istediği gibi hem yerleştirebileceği ama aynı zamanda alaşağı da edebileceği bir tür olduğu için en önemsediği türdür ve bunun da ta şeyi Orta Çağ'daki karnavallardan, işte bu Rabelaise'den Dostoyevski'ye kadar getirir ve der ki yani aslında Dostoyevski ve asıl şey söyler, tıpkı insanların olduğu gibi metinlerin de bir hafızası vardır. Bahtin'e göre bence de öyledir ama bu metinler arasılık değil yani bahsettiği şey. Evet, metinlerin de bir hafızası vardır. Nasıl Dostoyevski'nin eserlerinde bu Orta Çağ'daki Menimpeya yergilerinin Karamazov kardeşlerde, Yeraltı Adamı'nda başka bir şeye dönüştüğünü, işte biraz önce söylediğimiz gibi geleneğin artık modern tecrübeyle birlikte değişerek, dönüşerek ama aslında orada kalarak başka bir şeye dönüştüğünü ispat eder. Yani çok güzel bir kitaptır Dostoyevski Poetikası'nın Sorunları. Okumanızı tavsiye ederim eğer okumayanlar varsa. Şimdi aynı şey Tanpınar'da da var bence. Ve Tanpınar da işte sadece bu söylediğim Hacivat ve Karagöz'ü değil, özellikle Saatler Ayarlama Enstitüsü'nde bu meddah hikayelerinin bence ve çok yaşayın, birçok masalın, mitolojinin, geçmiş zaman elbiselerini düşünün, rüyaları düşünün, yani yaz gecesini düşünün. Bunları zaten sürekli şeyi söyler biliyorsunuz, dilde bir rüya halini kurmak. Yani dilde bir rüya halini kurmak ne demek? Aslında düşündüğünüzde dilde bir rüya hali kurmak demek tam da aslında metinsel anlamda baktığınızda Bahtin'in söylediği şeyle birebir örtüşen bir şey. Yani evet, o metinlerin kendi hafızalarıyla bir modernlik tecrübesi içerisinde sadece bir birey değil, bir metin olarak da. Çünkü özellikle hikayelerinde ben hikayelerini çok önemsiyorum.
Bu açıdan da hikayelerinde neredeyse şeydir, sürekli hareket eden bir dil vardır Tanpınar'da. Şimdi bu çok görülen bir şey değil bizim edebiyatımızda. Sonradan bunların bayağı uç örneklerini işte Bilge Karasu falan yapacak mesela, onun metinlerinde görebilirsiniz. Vüsat Bener'de görebilirsiniz. Leyla Erbil'de görebilirsiniz. Ama bunların da ilk nüveleri yavaş yavaş metinsel anlamda yani gelmeye başlıyor. Aslında o sonradan postmodern oyun dedikleri hikaye çok da modern bir şey. Ve tam da modernlikle nasıl böyle dile ve edebiyata, anlatıya sızdığını biz görüyoruz. Zaten kendisinin de geriye dönüp baktığında en çok övündüğü şeylerden birisi daha 1935'te Abdullah Efendi'nin rüyalarını yazmış olmaktır. Yani bu da önemli bir şey. Bir yazarın da kendisinin bunu fark etmiş olması. Bu noktada da ben daha çok işte bu Tanpınar'ın hiçbir zaman bir sonradan üst kurmaca kavramı ve bu metinler arası ilişkiler kavramları çıktığında işte bir postmodern araştırma, evet tabii ki bir postmodern okuma uygulanabilir, okunabilir ama oyun söz konusu olduğunda Tanpınar'ın asla bir postmoderniteyle yan yana duramayacağını, çünkü buradaki oyunlar oldukça acıklıdır. Yani teyzesinin kılığına girdirilmeye çalışılan bir çocuk mesela evin sahibi. Ölü bir teyze gibi konuşsun. Onun gibi giyinsin. Dede sürekli öyle giydiriyor mesela, biliyorsunuz. Ya da saatleri ayarlama enstitüsünü düşünün. Sahnenin dışındakileri düşünün. Sahnenin dışındakilerde piyes de vardır. Sabiha uzun bir süre ortalıkta görünmez. Herkes onun hakkında konuşur. Ve bu tecrübelerin hepsi oldukça acıklı ve trajiktir. Ve hiçbir zaman da içleri boş değildi. Hiçbir zaman bunlara bir oyun gibi yaklaşmaz kahramanlar. Onun oyun olduğunu bilerek oynarlar. Oynamak zorundadırlar. Yoksa başka türlü yaşayamazlar. Dolayısıyla o trajedinin anlam kazanması gerekir. O yüzden de Tanpınar'ın metinlerinde hep bir anlam arayışı vardır. Hiçbir şey tamamlanmaz, bütünlenmez ama her şey bütünlenmeye çalışır. Çünkü bu trajik bir şeydir. Eğer bütünlense trajik olmayacak zaten. Bütünleyemediğiniz için trajik. Ve o yüzden sürekli tecrübeyle deneyim arasında gidip gelirsiniz. Ben mesela o dönemde şeyi de çok Tanpınar'a yakıştırmıştım açıkçası. Yani Tanpınar'a getirilen eleştirilerde ve Tanpınar okumalarına baktığımda işte Tanpınar'ı aslında çok muhafazakar çizgide gören, işte Yahya Kemal'i milli olduğu için beğenen bir Tanpınar var diye öne çıkaran bir okuma vardı. Bir taraftan da hayır işte bak sanat edebiyatı Taklit mi eder, edebiyat mı işte hayatı taklit eder? Tam da bu sorulara odaklanan, işte 24 saati ve işte bu zamanın iz düşümlerini anlattığı için Joyce'la da birlikte düşünebileceğimiz oldukça modernist bir Tanpınar'ı görenler de vardı. Ama işte tam böyle bir şey aslında modernlik tecrübesi. Gerçekten bu kadar çelişkili ve bunların hepsini bir arada bize verebildiği için aynı zamanda bunun kendisini de mümkün kılan bir şey ve buna çok sevinmiştim. Bir de o dönemde günlükler yayınlanmamıştı henüz. Ve ben kendi adıma yine metinlere biraz daha yakından bakarsanız şans oyunlarıyla oldukça hemhal bir yazarımız olduğundan bahsedebiliriz. Bu anlatı tekniğini de özellikle çok etkilemiştir. Kumar çok önemlidir metinlerinde, hikayelerde, tıpkı Dostoyevski gibi. Çünkü kumar aynı zamanda bu işte sonrasında Benjamin'in de kavramsallaştırdığı aslında zamanı donduran, tam da orada anlıklaştıran ve anlıklaştığı anda da anlatıcıyla kahramanını birleştiren bir şeye dönüşüyor. Bu Proust'ta da var. Yani Proust'un, Dostoyevski'nin, Joyce'un metinlerinde kumar anının tam da zamanla ilişkisinde bireyin kendine dönüp bakmasını sağlayan bir şey olması. Bu sadece anlıklaştırmayla mümkün olabilen bir şey. Şimdi bu da aslında çok erken dönem, yani Tanpınar'da erken dönemlerde ortaya çıkan bir şey. Yani bilinçli mi, bilinçsiz mi bilmiyorum. O anlamda aslında tabii Türkçe'de hiç bilinç akışının yazarların eserlerinde nasıl olduğuna ve bunun tarihine yönelik bir çalışma benim bildiğim kadarıyla henüz yapılmadı. Bilmiyorum, siz varsa biliyorsanız bakarız. Bu anlamda da Tanpınar'ın bu anlıklaştırmayı çok farklı şekillerde ortaya koyması çok farklı düşünce şekillerinin metinlerde aktarılabilir hale gelmesini sağlıyor. Şimdiye kadar bildiğim kadarıyla Tanpınar üzerine de böyle bir çalışma yapılmadı. Bunun ben özellikle yapılması gerektiğini düşünüyorum. Varsa Tanpınar çalışmak isteyen akademisyenler aranızda tavsiye ederim. <laughs> Benim artık enerjim kalmadı <laughs> çünkü buna. Ama çok önemli bir çalışma ve sonrasında gelecek olan özellikle bu, çünkü modernlik tecrübesi düşünceyle de ilgili bir şey biliyorsunuz. Ve o düşüncenin dilde nasıl ifade bulduğu önemli bir şey. Bunu incelemek gerekiyor. Bunun edebiyatta en çok ortaya çıktığı yer de bu bilinç akışı dediğimiz şey. Ve bu bilinç akışının her yazar Kendi dilinin olanaklarını kullanarak yapıyor. Mesela bunun Tutunamayanlar'daki şeyi çok daha farklı. Ama keşke biz bunu ta Refik Halit'ten ya da işte Araba Sevdası'ndan Leyla Erbil'e kadar bilsek nasıl oldu bu hikaye ya da nereye döndü, nelere dönüştü. Bu bize hem modernlik tecrübesiyle hem üslupla ilgili çok iyi şeyler söyler aslında. Ve aslında bu tam da söylediğim şey işte oyun oynadığını bilerek oynamak ve bunun çok trajik olduğunu bilmek. Ve ben bugünden baktığımda aslında Oğuz Atay'la Tanpınar'ı en çok birleştiren şeylerden birinin bu olduğunu düşünüyorum. Oğuz Atay da öyledir. Oğuz Atay'ın da kahramanlarının modernlikle bir tecrübesi vardır. Modernlikle bir dertleri vardır. Ve o dert çözülmez, bitmez. Ve onlar da oyuncudurlar, oynarlar, oyun oynadıklarını bilirler. Fakat buna rağmen oynamaları gerektiğini de bilirler. Yine ikisinin de en büyük ilham kaynaklarından birisi Shakespeare, biliyorsunuz. Ve Shakespeare'in Hamlet'ten Fırtına'ya ve Bir Yaz Gecesi Rüyası'na kadar hepsinin izleri ikisinde de çok fazla. Yine ikisi üzerine de maalesef hala böyle çalışmalar yapılmadı. Keşke bu da yapılsa. Çünkü Shakespeare çok evrensel bir şairdir biliyorsunuz. Dünyada tıpkı Dostoyevski gibi, yani bütün iyi yazarlar Shakespeare'e ve Dostoyevski'ye bir selam vermeden neredeyse metin yazmıyorlar, bilinçli ya da bilinçsiz. Neyse, sonrasında ben kendi tezimde aslında şunu söylemek istemezdim. Bu da benim kendime öz eleştirim olsun bu tezi yazarken. O arafta kalma hikayesi çok söyleniyordu ben tezimi yazarken. Ama doğru kelime arafta kalmak değil yani Tanpınar için. Bugün bunu şey bulmuyorum kendi adıma ama bu benim düşüncem. Arafta olma hali değil. Bilerek ve isteyerek orada olma hali Tanpınar'ınki. Yani çünkü arafta olma hali deyince siz sanki kendisi birdenbire oraya düşmüş, seçecek bir şey kalmamış da hani şey olmuş gibi bir şey ortaya çıkıyor aslında ama öyle değil. Onunkisi bir seçim, seçimini yapıyor. Hayır, o da değil, bu da değil. Hani huzursuzluk ve çelişki. Bu böyle bir şey ve bunu yaşamayı, bunu yapmayı tercih ediyor. Bir tercihi var. Ben o zaman arafta olmanın bir tercih olmadığını düşünüyordum. Ama öyle düşünmüyorum artık.
Ve kendi açımdan da Tanpınar'ı bugün öyle bir yerde konumlandırıyorum. Ve hala üzerine bugün biliyorsunuz bizim üniversitemizde bir Tanpınar Araştırmaları Merkezi kuruldu. Bir Tanpınar arşivi dijitalize edildi. Oradan yeni şeyler çıkıyor, yayınlanmaya başlanıyor. Ve yeni metinlerle birlikte biz çok daha fazla şeyler öğreneceğiz. Yani neler yaptığını, çünkü bir Saatler Ayarlama Enstitüsü'nün piyes halinden bahsediliyor. Suat'ın mektubunun ortaya çıkarıldığından bahsediliyor. Başka çalışmalarından, bir tane hikaye müsveddesinden, film senaryolarından ve bu inanılmaz bir şey bence. Ve oradaki çalışmaların ardından neler çıkacağını ben kendim çok merak ediyorum ve heyecanla bekliyorum <laughs> açıkçası. Bu da son derece sevindirici bir şey. Fakat kendi adıma şöyle bir şeyi de söylemek zorundayım. Bizdeki akademi geleneği bazı şeyleri sürekli sürekli üretmeyi daha çok seviyor, yeni sorular sormak yerine. Şimdi Tanpınar üzerine yeni sorular sormak gerektiğini ben düşünüyorum. Evet, çok seviyoruz, çok büyük bir yazar, hayranız. Bu başka bir şey. Ama Tanpınar üzerine yeni sorular sormak, yeni bakış açılarıyla Tanpınar'ı okuyabilmek, böyle şeyler yaparak başka araştırmacılara ilham verici çalışmalar ortaya koymak önemlidir diye düşünüyorum. Özellikle biz akademisyenlerin en baştaki işinin bu olduğunu düşünüyorum. Bizim işimiz çok büyük yazarların sürekli çok büyük olduklarını söylemek değil, neden büyük olduklarını söylemek ve bazen de neden küçük olduklarını söylemek. Bu da önemlidir. Herkes hata yapar, değil mi? Hatalar da iyidir. Ve yine benim Tanpınar'ın çok sevdiğim bir şeyi var. O hep şey der, işte bir metin eğer bir yazar doğru okumaya başarırsa aslında o yazardan ötekine bir mektuptur diye. Dolayısıyla başka bir yazarın yaptığı hataları sonraki bir yazar okumaya başladığında ve hatta yanlış okuduğunda ya da onun yanlış yaptığını ortaya koyup kendisi doğru yazmaya başladığında da o iletişimi görmek önemlidir diye düşünürüm. O yüzden yine araştırmak isterseniz kendi adıma bu okuma çeşitlerinin Tanpınar ve Orhan Pamuk arasında önemli olduğunu düşünürüm. Farklı şekillerde doğru, yanlış ya da şekilde. Böyle bir çalışmada iyi olur kanaatindeyim her ikisi açısından. Kendi kendime. Ben böyle derslerde de sürekli şu çalışılabilir, bu çalışılabilir <laughs> diye bugün de Tanpınar'dan devam ettik.
Yani umarım bu toplantılar da böyle büyük yazarlara yeniden bakabilmeyi ve her seferinde tekrar tekrar bakabilmeyi mümkün kılar diyeyim. Ben de beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer sorunuz olursa zevkle cevaplarım.